Gelir. Aman aman ateş hemen.
Sadece beni dinliyor.
İstek parça var.
Buyur abim, isteğin var mı? Daha.
Ee, içmeden o yo yo onu söylesene.
Ulan.
Tamam, içmeden oy oy gelsin.
Gelsin.
Fevzi,
İçmeden oy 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 oy. Sarhoş olmayayım oy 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 oy. Arap'tan oy oy oy. Kayıngüller bana tezler. Aşırı yarası içtim. Bir Arap ver, bir şarap ver, bir meşe ver. Arap'tan oy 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 oy. Sarap'tan oy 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 oy. Mezetten oy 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 oy.
Azıcık Çağrı abim bir şey.
Fevzi, sana sana ne yollayayım? Telefon mu yollayayım, iPad mi yollayayım? Ne kullanırsın?
Ben mi?
Konser bedeli olması lazım. Bedava olmaz.
Vallahi ben e, iPhone kulla- kullanırım ya.
<laughs> Tamam, sana iki, iki şarkıya sana bir tane iPhone yollayacağım. Birazdan mesaj at sana.
Tamam.
Tamam, anlaştık. İki şarkı ama hakkı o.
Ama hak etmen lazım Fevzi, patlat bizi.
Hadi biraz eğlenelim.
Tamam. Bu adam benim babam. Sekiz köşe katkıyla. Omuzunda takasıyla. Hey. Cebinde yok parası. Bafradır çıkarası. Yüreğinde yarası.
Niye kaldırıyorsun ya?
Hey.
Hepimizi göster de.
Bir altın çocuk bitmiş.
Sayfaya bak.
Girişi başıyla. Ağlama benim babam.
Çok eğlen ondan ben bilmiyorum bunları.
Hey.
Eğlendim, beni kamera soktu. Bu mu? Bu mu? Eğlenmek bu mu abi?
Ağlama benim babam. Ağlama açar baba. Kara gün geçer baba. Hey.
Fevzi sakin. İkinciye geçelim.
Sivas'ın yollarını söyle bari.
Bir kapı Bayan gelir geçer açar baba. Ağlama benim babam ey.
Ay çenem ağrıdı.
Ağlama benim baba. Ağlama açar baba. Para gün geçer baba ey.
Fevzi, ikincisi eğlenceli olsun.
Reisin kolası geldi.
İç yarasın tosunum yarasın.
Kolası geldi.
Fevzi, ikinciyi de söylüyorsun.
Evet.
Konser bitiyor.
Tamam abi.
D M'den de adres atıyorsun Fevzi.
Suyu da ekranda göstermiyor içerken reis.
Tamam.
<laughs> Kenarda içiyor.
<laughs> Otur.
Sen sen gerçek bir sanatçısın.
Saygısızlık yok.
Müsaade ediyorum içebilir.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Nefesimi kesecek.
Sarmaşık gülleri dolaştım.
Tadı var. Vallahi ben de tadı ya.
Sarmaşık gülleri dolaştım.
Vallahi.
Öptüm sevdim. Helalleştim.
Geliyor.
Öptüm sevdim.
Besliyorlar ya.
Helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele
Bu istiyor.
mail oldum gonca güle.
Yanıyorum diyor.
Ay.
Acem şalı ince bele. Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele.
Fevzi.
Alkış. Helal.
Helal. Fevzi.
Buyur abim.
Çok iyi gidiyorsun. Hiç vazgeçme. Devam et böyle.
Tamam abi.
Seni seviyoruz. Çıkıyorum ben.
Tamam abim.
Mesaj at bana işim bitince. Yollayayım sana istediğini.
Tamam abi.
Hadi kendine çok iyi bak.
Tamam tamam.
Görüşürüz.
Hadi.
Atma.